Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'e gelen güncellemeyi biliyorsunuzdur. Bu arada evrimli şövalye açtım. Evrimli iskeletim vardı. Beni takip eden, benim o videomu izleyenler biliyordur. Şimdi şöyle bir şey geldi. Ee, kart koleks e, şey. Şimdi bizim kartlarımız koleksiyona eklendi. Ve bir de burada yazdığına göre enderliği sıradan türü kule birliği. Yani artık üç tane birlik var. Biri birlik, biri e, büyü, biri de kule birliği oldu. Ve size şunu göstereceğim. Buradan desteği düzenle deyip de buradan kartlarınızı falan buradan ayarlayabiliyorsunuz. Allah, kıvılcım gitti. <laughs> Tamam. Şimdi e, burada e, Kule Prensesi diyor. Burada bilgiye tıklarsanız buraya geliyor ama şuraya tıklayın. Düzenleye tıklayın. Burada kule birlikleri yazıyor ve aşağıda diyor ki bomba sever bir dostumuz yakında arenaya giriş yapacak, takipte kal. E, maçta devamını anlatırım. Bu arada e, şey çok güzel görünüyor dış kaplaması. Şimdi Kıvılcım oynayacağız. Liglerde oynayalım. Ya da dur, size şu mücadeleyi göstereyim. Ben burada taktik buldum. Şimdi arkada yok, hemen şimdi değil. Evet, bu ısı büyüsü e, böyle birazcık canı iyileştirip e, birazcık da yok, birazcık değil, birazcık e, azıcık canı e, iyileştiriyor. Bir de e, donmuyor kartlarınız. Kartlarınız donmuyor. Mini Pekka o gelmez. Şöyle. Onları ısı büyüsünü yapar. Uf, kıvılcıma bak be. Öfkem hazır.
Allah, öfke gecikti. Her, her neyse. Güncelleme hakkında konuşalım. Bazı kartlar e, falan e, güçlendirildi, güçsüzleştirildi falan. E, onları tam hatırlamıyorum ama şimdi orada bomba sever bir dost diyor. Ama benim asıl değineceğim konu şu. E, mesela şu Prenses Kulesi var ya. Onun yerine mesela cellat geldiğini düşünün. Yani düşünsenize, mezarlık atıyorsun ama yani şöyle oluyor. Vallahi cellat olduğu için her şeyi silip süpürüyor. Yani bu bayağı senin için güzel ama rakip için bayağı bir kötü olacak ve aynı zamanda iki kişide de e, değişiklikler olacağı için çoğunlukla yani o yüzden e, birazcık kötü olacak. Şimdi şöyle bir kartlarımız donsun bizim. Evrimli şövalyeyi hiç çevirmedik ha. Çarpma atalım. İkinci kıl. Allah, sola attım. Neyse, sıkıntı değil. Ha doğru, bu mücadelede evrim yoktu. Doğru, şimdi hatırladım. Tamam. Bunları iyileştirme büyüsü atalım. Ama şöyle atalım. Bir kıvılcım, bir mini pekka. İşte şimdi yandım. Öfkelenin. Tamam. Şimdi sizinle birlikte liglerde oynayalım. Mücadeleye, bu güncellemeye nasıl bakıyorsanız onu yorumlara da yazabilirsiniz. Şimdi liglerden bir oynayalım. İkinci ligdeyim arkadaşlar. Bu arada Pekka'm on dört level. Benim Pekka desteğimde. Pekka'm on dört seviyor. Buna elli bin basmayacağım ben. Ben de şu an kırk iki bin, kırk iki bin beş yüz kırk tane var. Ama ben bunu biriktireceğim diğer deste için, bu deste için. Çünkü bu deste bayağı iyi. Kolay oynanıyor ve durdurulması çok zor bir deste yani. Kıvılcım zor bir eşleşmedir.
Ee, şimdi burada burada diyor ki bir de bunları yükseltmek için bakın bende üç bin tane bir şey verip bunu yükseltebilirsin diyor. Burada büyülü öğelere demek ki yeni bir şey gelecek. Bu kart enderliğine kullanabileceğim büyülü öğen yok diyor. Yani ben böyle olacağını düşünüyorum. Yeni bir büyülü öğe geleceğini, öğe geleceğini düşünüyorum. Neyse. Şimdi biz liglerden oynayalım. Ee, garip bir isimli adam geldi. Klanı yokmuş. Evrimli Şövalyeyi deneyeceğiz. Adam biraz kârda olabilir. Ama atak yapacağız da. Fişekçi bu destenin antilerinden biri. Çünkü ee, durdurmak için öfke çarpma kullanman gerekiyor. Büyüler hem önemlidir hem de hmm, bir iksir zarara geçmiş oluyoruz. Kıvılcım atalım. İnternet birazcık takılmış. Ne yapıyor bu adam? Hmm, kıvılcımı destekleyemeyeyim diye şey attı. Sağa gitme. Hayır ya. Evet. Kuleyi aldık. Adam şu an <laughs> ağlıyor. Adam maçı salmışlar. Evrimli Şövalyeyi size göstereceğim arkadaşlar. Desteği bir döndürelim. Bakalım gerçekten salmış mısın? Salmamış mısın göreceğiz. Cidden salmış bu arada. O zaman biz ana kuleye doğru bir atak başlatalım. Bakın. Evrimli şövalye geldi. Şimdi ben bunu atıp önüne bunu atacağım. Niye söyleyeyim mi? Çünkü e, tanklaması daha iyi. Ve e, öfke at. İkinci kıvılcım. Bu arada yoruma hangi ligde olduğunuzu yazabilirsiniz. Evet. Bu adamı yendik. Çok kolay bir şekilde oldu bu.
Şimdi Evrimli Şövalyeyi gösteremedim tam. Ama merak etmeyin, göstereceğim. Bakalım çalışacak mı, çalışmayacak mı? Göreceğiz. Emre, aa Türk geldi. Ş- şaşırdım bayağı bir. Ee, bol şans diyelim. Cehennem ejderi mi? Şöyle bir atalım. Hem evrimimizi de döndürmeye çalışırız. Ej Ejder oraya geçer. Kıvılcım. Ya benim <laughs> yanlış attım. Neden yanlış atıyorum ya iki maçtır? Neyse Allah. Kule takasına gideceğim ben. Ben kule takasına gideceğim. Yalnız pek kule takası gibi olmadı. Aa neyse. Adam bize çok vurmayacak. Çarpmayı. Bence iksir doldurtmayalım. Oy, iyi ki de çarpma atmışım. Kulede patlamasın. Patlamadı. Minyonlar. Çok iyi kart. Şimdi ben ters taraftan kıvılcım. Tazı balon oynuyor adam. Yalnız onu fark ettim. Adam tazın balon oynuyor. Yalnız e, benim taktik <laughs> gitti biraz. Ama işe yaradı. Allah kule gitti. Allah ne oluyor? Evet, tamam. Geçmiş olsun. <laughs> Tazı balon versus kıvılcım. Tecrübem yok ki, ne yapayım? <laughs> Eh, gene çalışmadı ya. <laughs> Allah Allah. Video dışında çalışır mıydı? Bence çalışırdı. Neyse, merak etmeyin, bu video biraz uzun olacak.
Mini Pekka'yı hızlı atarsanız binici hiç vurmuyor ama biz onu yapamadık. Neyse, adamın vurması pek bir şey değiştirmedi. Gerek yok, kulemizi alır onlar. Onları.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Elimde kıvılcım olsaydı mutlaka atardım. Ve o bizim için zehir yaptı. Çok güzel şövalye. O kuleye çık. Of, bayağı vurdu ya. Kıvılcımın elimizde olmamasından dolayı. Artık kıvılcımla ata çıkalım derim ben. Elimde çarpma yok. Bu ne şanssızlıktır. Şimdi yandın sen. Kıvılcım varsa burada küçük prense elveda. Merak etmeyin küçük prens falan. Şuradan minyonlar. Öfke. Evrimli şövalye geldi. Bakalım hasarı nasılmış. Hasar almıyor. Güzel vuruyor. Küçük Prens'i normal şövalye çok kuleye vurdu. Vay. Evrimli şövalye zaten en iyi evrim yani. Bunda tartışılacak şey değil.
Hey. Altın basamağımız niye yükseldi bizim? Allah Allah. Neyse. Elimizde kıvılcım var. Çok güzel. Kıvılcım. Gel Mega Şövalye, gel gel. Roketi öldürmüyor ve bu bizim için bayağı iyi bir şey. Yavru ejder ölsün çabucak da dondurmayı yanlış mı? Vay. Ve dev goblin şu an kulesini mahvediyor. İşte kıvılcım. Şimdi okçu bölmeyelim. Çarpma. Niye okçu bölmeyelim dediğimi anlamışsınızdır herhalde. Balon. Uf, Allah'tan bir tane vurdu. Kuleyi aldık, güzel. Sadece savunma yapsak alırız ama evrimli şövalyeyi sizi gö- size göstermem lazım. Arkadan kıvılcım attım hataydı çünkü roket yiyeceğiz. Elinde roket yok. İşte o an geldi. Evrimli şövalyenin anı. Bakalım ne yapacak? Kıvıl normal şövalye olsaydı bu arada şu ana kadar ölmüştü. Tek kaldı. Gene bayağı vuruyor. üç yüz mü vuruyor? Ha şimdi yandık. Ha şimdi yandık, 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 yandık. Neyse kuleyi almaz balon. Aa, aa. Güzel. Bu dört tane okçu.
Üç taç çekemedik ama neyse. <laughs> Arkadaşlar, e, bugünlük video bu kadar olsun. Deva e, bugünlük video bu kadar olsun. E, hoşça kalın. Hmm, Güncelleme hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz ve bay bay.